Merhaba arkadaşlar. Yedek Parça 101'in bugünkü bölümünde aks milini inceleyeceğiz. Aks mili nedir? Ne işe yarar? Arıza belirtileri nelerdir? Fiyatları ne civardadır? Bunlardan bahsedeceğim. Aks mili, diferansiyelden gelen hareket hızını tekerleklere iletmeye yarayan çelik borudan yapılmış iki ucu frezeli olan bir parçadır. Aks mili genelde komple aksla karıştırılmakta. Yani aks mili dendiği zaman aks akla gelmekte. Ama bizim bugün burada anlatacağımız konu aks mili. Aks milinin bir ucunda aks kafası, diğer ucunda aks lalesi bulunur. Aks lalesi diferansiyel bağlantı noktasında bulunur. Aks kafası da tekerlek bağlantı noktasında bulunur. Aks 3 bileşenden oluşur. Bunlar işte aks lalesi, aks mili ve aks kafasıdır. Burada aks milinden bahsedeceğiz. Aks mili çok kolay arızalanan bir parça değil. Genelde aks kafası ile aks lalesi çok daha hızlı bir şekilde deforme olur ve arıza yapar. Aks mili, aks kafası ve aks lalesi sıyırmadığı sürece bozulma gerçekleşmez ve değişimi çok nadir olan parçalardan birisidir. Aks milinin arıza belirtileri aks kafası ile aks lalesinin arıza belirtileriyle hemen hemen aynıdır. Ama bu arıza belirtilerinde aks mili bozuldu diyemeyiz. Aks milinin bozulması için aks mili zaten çok düz bir parçadır. Yani düz borunun ucunda, iki ucunda da freze çıkıntıları, dişleri olan bir parçadır. Bunun tek bozulma arızası başındaki o frezeli tarafların sıyrılması ve artık çalışmıyor pozisyona gelip diferansiyelden alan gücü tekerleğe iletememesinden kaynaklı arıza belirtileri verir. Bu arıza belirtileri de biraz önce dediğim gibi aks kafası ile aks lalesinin arıza belirtilerinin hemen hemen aynısıdır. Bu nedir işte? Bunlar sürüş esnasında titretme, verdiğiniz gaz tepkimesinin tekerleklere iletilmemesi, boş dönmesi, daha sonra sağa sola dönüşlerde ses yapması. Bu bahsettiklerim genel aks mili arıza belirtilerindendir. Şimdi aks mili tek parça olarak nadir satılan parçalardandır. Genelde aks miliniz eğer bozulmuşsa bunun sıfırını bulmak çok kolay olmuyor. O yüzden de komple aks değişimine gidiliyor. Tabii ki bu ikinci el falan bulunabilir, yani tercih meselesi tabii ki. Ama genelde eğer aks miliniz arızalanacak derecede vakit geçmiş ve arızalanmışsa komple aksın değişmesi gerekir. Aks mili fiyatları ne civardadır?
Buna da ortalama bir fiyat vereyim. Şimdi şöyle bazı durumlar var. Aracınız önden çekişliyse aks milini çok rahat bulamazsınız. Yani satılmaz, komple satılır. Aynı şekilde eğer aracınız arkadan itişli bir araçsa bunlarda aks mili yani aks mekanizması biraz daha farklı olduğu için aks mili bulma ihtimaliniz çok daha yüksek. Bunların fiyatları da ortalama 150 TL ile 2000 TL arasında değişmekte aracınızın marka modeline göre. Otolye.com'u ziyaret ederek aracınıza uygun aks milini ve aksları görüntüleyebilirsiniz. Ve size uygun aksları, aks markalarını, birçok aks markasını görüp değerlendirip satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Tabii bunun dışında otolye.com'un bünyesinde bulunan otolye servislerinden de aks değişimi ile alakalı fiyat teklifi alabilirsiniz. Aks mili ile alakalı anlatacağım şeyler bu kadardı. Dediğim gibi aks mili çok rahat bozulan bir parça değil. Bozulduğu takdirde de komple mekanizmanın, yani aksın komple değişmesi gerekmektedir. Aks mili ile alakalı yine aşağıya bir link bırakıyorum. Oradan aks mili ile alakalı detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları da aşağıda yorum bölümünde sorabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.